Bıraktığı bu kutlu çatıyı Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşu, örgütü haline getiren tüm dava arkadaşlarını da burada yürekten kutluyor. Bu köklü mirası öksüz bırakmayan, sendikamızı bugünlere getiren sizleri en derin muhabbetlerimle, sevgilerimle selamlamak istiyorum. Ve az evvel biz de kabine toplantısındaydık. Sizlere Cumhurbaşkanımızın, saygıdeğer hanımefendinin ve bakan arkadaşlarımızın selamlarını, sevgilerini, muhabbetlerini iletiyorum. Şu anda icra ettiğimiz ödül töreninin çok önemli bir anlam taşıdığına inanıyorum. Öyle ki biri bana bu özel programı tek kelimeyle anlat dese vereceğim cevap çok açık ve net bir şekilde vefa olacaktır. Çünkü ödül töreninde ödül alan isimlere baktığımda bu isimlerin büyük bir vefa duygusuyla belirlenmiş olduğunu görüyorum. Zira başta şehitlerimiz olmak üzere ödül takdim edilen her şahsiyetin verilen payeyi sonuna kadar hak etmiş olduğunu düşünüyorum. Ben vefanın timsali olan bu törende bulunmaktan dolayı büyük bir mutluluk duyuyor. Öncelikle hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Kıymetli kardeşlerim, Genel Başkanımız Sayın Ali Yalçın Bey birçok programda bir araya geldiğimiz, çalıştığımız, mücadele ettiğimiz bir kardeşimiz. Kendisi her zaman konuşmasının sonunda niyet hayır, akibet hayır der. Ben ne zaman sizlerle buluşsam görüyorum ki bu dua karşılık bulmuş. Kabul olmuş bir duadır. Çünkü Mehmet Akif İnan'ın niyetindeki hayır kurduğu işte bu sendikada hayat bulmuştur. Merhum ağabeyimizin kaleminde, sözünde, şiirinde ne varsa bugün bu sözler Türkiye'nin en büyük emek örgütüne dönüşmüştür. Bu teşkilat köklerine ne kadar tutunduysa gövdesi de o derecede güçlenmiştir. Sadece ülkemizde değil, küresel mecrada da iyiliği, güzelliği, merhametiyle öne çıkan dev bir çınar olmuştur.
Memur Sen'imizi görev yaptığım Emlak Konut'taki yine adaylık sürecimde ve bakanlık dönemimde çok yakından takip ettim, etmeye de devam ediyorum. Şahitliğim şudur değerli arkadaşlar. Ben sizlere ve buradaki tüm arkadaşlarımızı daima meydanlarda, daima mazlumun yanında gördüm. Sendikacılık davanızdaki kararlı duruşunuza bu ülkenin her kırılma anında şahitlik etmiş bir kardeşinizim. Bu manada bir hatırlatma mahiyetinde 28 Şubat'taki kutlu direnişinizi kutluyorum. Yine 27 Nisan'daki o asil duruşunuzu yürekten kutluyorum. Ve elbette 15 Temmuz'da bu milletin iradesine sahip çıktığınız için, bu ülkenin meydanlarına ilk koşanlar olduğunuz için sizleri ayakta alkışlıyorum. Alkışlıyorum değerli arkadaşlar, çünkü siz 1 milyonu aşkın ki 1 milyon 100 bine yakın üyenizle Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde diyen Akif İnan'ın sözünü yerde bırakmadınız. Onun Aksa'ya verdiği sözü Suriye'de az önce kıymetli başkanımın anlattığı, yaptığınız yuvalarla, o güzelim okullarla, o muhteşem camilerle, Gazze için yaptığınız eylemlerle tuttunuz. Allah hepinizden, buradaki tüm arkadaşlarımızdan, bu çatı altındaki tüm arkadaşlarımızdan razı olsun diyorum. Geçen 13 yıllık karanlık dönemin ardından Özgür Suriye'ye değerli arkadaşlar nasıl ulaştıysak, Erbakanların, yedi güzel adamın, Mehmet Akif İnan'ın, Recep Tayyip Erdoğan'ın kutlu hedefi olan Özgür Kudüs'e, Özgür Gazze'ye, Özgür Filistin'e ulaşmayı da Cenab-ı Allah'tan burada sizlerin huzurunda niyaz ediyorum.
Kıymetli kardeşlerim, sözün başında vefa dedik. Asrın felaketini yaşadık 6 Şubat'ta ve asrın felaketinde de milletimize karşı vefanızı bir kez daha gösterdiniz. O hüzünlü günlerde gördük ki afetler sadece binaların sağlamlığını sınamıyormuş. Afetler milletin dirayetini, sivil toplum duruşunu ve devletin gücünü sınav ediyormuş. Şunu büyük bir gönül huzuruyla söylemek isterim ki o kara günlerde, o acı günlerde biz devlet, millet, sivil toplum el ele verdik. Birbirimize sımsıkı sarıldık ve bugün hamdolsun o günleri beraberce atlatıyoruz. Afet sürecinde nereye gidersem gideyim, yeleklerinin arkasında memur sen yazan binlerce kardeşimi gördüm. Sendikamızın asil gençlerini hep afetzede kardeşlerimizin ellerini tutarken gördüm. Arama kurtarma ekiplerimizle gönderdiğiniz yüzlerce ton yardımla başını çektiğiniz yardım kampanyasıyla 11 ilde, ilçelerde, köylerde hep bizim yanı başımızdaydınız. İşte şu an içinde bulunduğumuz bu bina da sizin şahidinizdir. Bu bina aylarca bir yardım kuruluşu gibi çalıştığınızı, buradan ard arda yola çıktığını, yardımların yola çıktığını bizzat bilen bir kişiyim. Özet olarak eğer bugün asrın felaketi asrın dayanışmasına dönüştüyse, bir milli yas, bir mücadeleye, milli mücadeleye evrildiyse bunda Memur Sen'in emeği çok büyüktür. Ben bu anlamda kıymetli Genel Başkanımız nezdinde tüm bağlı sendikalarımıza ve yine Memur Sen'imize gönül veren kardeşlerimize milletimizin huzurunda sonsuz şükranlarımı bir kez daha ifade etmek istiyorum. Ve yine kıymetli arkadaşlar, bu çalışmalarla birlikte tabii hepiniz afetzede kardeşlerimizin duasını aldınız. Hepiniz yine oradaki umuda el tutan, el veren insanlar oldunuz. İyi ki varsınız. Bu manada milli mücadele dedik. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde asrın felaketiyle başlattığımız asrın inşa seferberliğinde biz de milli mücadele şuuruyla çalışmalarımızı gece gündüz devam ettiriyoruz. Bu seferberliğin ordusu elbette ki bu işlerde çalışan, Bu işlerin yapılmasında gece gündüz emek gösteren ve emin olun onlar da bir saat önce, bir dakika önce bu yuvalarımız yetişsin, inşaatlarımız bitsin diye çalışan, koşturan emekçi kardeşlerimiz. Bugün 11 ilimizde, yine ilçelerimizde 201 bin konutu başarıyla teslim ettiysek, 2025 yılının sonunda evine girmeyen tek bir depremzede kalmayacak sözünü verebiliyorsak, bunun arkasında 182 bin mimar, işçi, mühendis ve orada koşturan kardeşimizin alın teri vardır. Ben sizlerin huzurunda deprem bölgesi konutları için çalışan, çabalayan, 7/24 çalışan tüm kardeşlerimizi, tüm emekçi kardeşlerimizi buradan tebrik ediyor ve hepsine buradan kocaman bir alkış göndermek istiyorum. Kıymetli misafirler, değerli kardeşlerim, bakanlık olarak tabii iki kanadımız var. Bir taraftan şehircilik, dönüşüm ve afetle mücadele çalışmaları yaparken diğer taraftan da çevre ve iklime dair projelerimizi kararlı bir şekilde icra etmeye gayret gösteriyoruz. Özellikle de iklime dair çalışmalarımızda sivil toplum örgütlerimizle kıymetli işbirliği süreçlerine imza atıyoruz. İşte siz de Mehmet Akif İnan Vakfı olarak saygıdeğer Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde yürüttüğümüz Sıfır Atık Hareketi'ni ödüllendirerek hem bir hakkı teslim ediyor hem de bizimle aynı duyarlılığa sahip olduğunuzu ilan ediyorsunuz. Tabii bu desteğe bizim ülkemizin ve emin olun dünyamızın çok fazla bir şekilde ihtiyacı var. Zira bugün küresel bir çevre felaketiyle karşı karşıyayız. Düşünebiliyor musunuz? Her 10 dakikada dünyada tam 5900 ton plastik maalesef atık oluyor. Yani şu benim konuşmamı yaptığım süre boyunca. Bu atıkların büyük bir kısmı sulara karışıyor ve her yıl milyonlarca canlıyı etkiliyor ve canlı bu sebeple hayatını yitiriyor. Her platformda ifade ediyoruz. Dünyanın bizim temsil ettiğimiz doğa ve çevre koruma kültüründe artık bu manada bir çözüm olarak sarılması gerekiyor. Ve bu kötü gidişata dur diyecek son nesil maalesef bizleriz. Çünkü bizim şanlı ecdadımız dünya tarihindeki en güçlü devletleri bile kurarken Doğaya rakip değil, hep yoldaş olmuş. Efendi değil, hizmetkar olmuş. Bugün Emine Erdoğan hanımefendinin öncülüğünde yürüttüğümüz Sıfır Atık projesi de böyle derin bir bilgelikten doğmuştur. 6 uluslararası ödül kazanarak küresel bir çevre hareketine dönüşmüştür. Bu büyük başarı Türkiye'ye aittir, bize aittir, buradaki tüm dostlarımıza aittir. Şu bir gerçektir ki sıfır atığın amacı olan israfı değil tasarrufu, yıkımı değil yeniden inşayı merkezine alan döngüsel ekonomi için her millet için, her vatandaşımız için çok çok önemlidir. Ve bu manada kıymetli arkadaşlar, bu ekonomi modelinde başarılı olmayan ülkeler için güçlü bir gelecekten söz etmesi de maalesef mümkün değildir. Bu yönüyle Sıfır Atık projesi salt bir çevre hareketi değil, aynı zamanda ekonomimiz açısından stratejik öneme sahip bir projedir. Şöyle kazanımlarımıza bir bakacak olursak sıfır atık yönetim sistemiyle bugün 60 milyon ton atığı dönüştürmüş ve bu kapsamda ekonomisine 185 milyar lira tasarruf etmiş bir ülkeden bahsediyoruz. İnşallah daha güzel günler göreceğiz. Bunu da hep birlikte başaracağız. Sizlerle, Memur Sen'imizle birlikte başaracağız ve bu mücadeleyi her alanda olduğu gibi çevre alanında da göstermeye devam edeceğiz. Kıymetli dostlar, ben bugün ödüle layık görülen ancak PKK ve İsrail teröründe hayattan kopardığı ve TUSAŞ şehitlerimize, bu manada Gazze şehidimiz Ayşenur Ezgi Eygi'ye Yüce Allah'tan burada rahmet diliyorum ve yine Memur Sen ve Mehmet Akif İnan Vakfı'na da düzenlemiş oldukları bu ödül töreni için, yine Sıfır Atık projesine göstermiş oldukları teveccüh için çok çok teşekkür ediyor. Kültür, sanat, edebiyat alanında yine çalışma hayatına kadar her alanda ödüllendirilen buradaki tüm ödül alacak kardeşlerimizi de ayrı ayrı tebrik ediyorum. Ve bu duygularla beraber yol yürüdüğümüz, beraber mücadele ettiğimiz, zor günleri beraber atlattığımız tüm dava arkadaşlarımı tekrar sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum.
Sayın Genel Başkanımıza bir hediye takdimi olacak Sayın Bakanımıza.